Herkese merhabalar. Bugün canlı yayın değil de öncesinden kaydedilmiş bir görüntüyle sizlere karşınızda olacağım. Hatta belki bundan sonrasında bunu da denemiş olacağım. Çünkü konularımız neredeyse günlük Türkiye ve dünya şartlarına bakınca bir süre belli birkaç konu üzerinden bu ilerleyecekmiş gibi görünüyor. Tabii ki de genel ve global anlamda tartışılmaz bir şekilde Donald Trump ve Donald Trump etkisiyle başlayan otoriterlik ve otoriterliğin Türkiye'yi ve dünyayı getireceği nokta üzerine takip etmeye çalışıyoruz. Bunu takip ederken de inanılmaz derecede hızlı şeyler oluyor Trump cephesinde. Trump ve haliyle Ukrayna, Kanada ve Avrupa ilişkileri özelinde inanılmaz hızlı bir şeyler ilerliyor. Biz de günlerdir bunu da her gün biraz daha irdeleyerek ilerlemeye çalışıyoruz. En son ne olmuştu? Hafta sonunda Oval Office'te Zelenski'nin Donald Trump ve yardımcısı Vance tarafından neredeyse aşağılanmaya varan bir şekilde herkesin önünde tartışmaları. Daha sonrasında Zelenski'nin erken terk etmesi, karşılığında Trump'ın ve Beyaz Saray'ın yaptığı açıklamalar derken başlayan Avrupa görüşmeleri, hatta ABD'siz ne yaparız, nasıl yaparız üzerinden başlayan ABD görüşmelerinin akşamında Zelenski'nin çıkıp ya tamam biz bunu kabul edeceğiz demesi daha İngiltere'den ayrılmadan. Herkes ya tamam bu anlaşma olacak, eninde sonunda Ukrayna buna ikna olacak derken Trump bence eli biraz daha arttırdı. Çünkü dün akşam kendi Social Truth sitesinden birkaç paylaşım oldu Trump'ın. Bu paylaşımların bence en kayda değeri de Zelenski'nin söylediği ya Putin varken barış aslında uzağa sözüne gösterdiği tepki ve bu tepkinin içerisinde aslında bence Zelenski'den ve Ukrayna'dan ziyade Avrupa ile birazcık dalga geçmesiyle sonuçlandı. Çünkü Trump İngiltere'de yapılan Avrupa görüşmesiyle ilgili şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki ya bu nasıl bir toplantı? Hani Amerika'sız ne yapacağızı toplanıp çıkıp işte bir de ya Amerika olmadan bu barış olmaz sonucuna varıyorlar. Ne kadar da iddialı bir görüşmeymiş bu. Hani ne yapmaya çalışıyorsunuz diye Avrupa Birliği'nde bir çıkışta bulundu. Ve gerçekten bu bence de saçma sapan bir şeydi. Yani hem ya bu Trump'a güvenilmez deyip Avrupa'yı özgür dünya yeni bir lidere ihtiyaç var diyerek tüm Avrupa'yı Avrupa'da savunma etkisi yaratabilecek güçleri bir araya toplayıp sonrasında Yine böyle bir şeyle çıkması oldu. Siz bu toplantıyı zaten Trump'ın Ukrayna'yı aşağılaması üzerine ya Ukrayna'ya bunu yapan yarın öbür gün Oval Office'e gidersek bize ne yapar fikri üzerinden ve Rusya karşısında çok da savunmasız kalmamak için ortaya attığınız bir şeydi. Onlarca koca koca ülke bir araya toplandınız. Devlet başkanları, Avrupa Konseyi, Avrupa Birliği, çıkardığınız sonuç yine ya işte ABD olmazsa bu iş çözülmez olacaksa eğer gerçekten Avrupa'yı kimse ciddiye almaz. Trump da böyle sizi dalga konusu yapar. Bu dalga konusu yaptığı yerden de çıkamazsınız. Benim anladığım kadarıyla Trump sadece burada Ukrayna ve Zelenski'yi gücendirmek ya da istediği yere getirmekten ziyade birazcık da Avrupa'nın da burnunu sürtüyormuş gibi göründü. Yani Avrupa'ya ya siz boş şekil yapıyorsunuz, oradan uçup kaçıyorsunuz ama yani gerçekler ortada. Bu gerçekleri siz de biliyorsunuz. Hiç boşuna rüzgar yapmayın diyor. Avrupa'nın da buradan çıkmak için istediği kadar çaba sarf etmeye çalışsa da elinde gerçekten kayda değer bir şey olmadığını anlıyoruz. Bugün ordu derseniz Avrupa'da Fransa ve belki birazcık da İngiltere dışında ordu namına bir şey yok. Bu yüzden zaten Avrupa'da birazcık da kaçar olmadığı için bu birlik ya da ABD'ye karşı geliştirecek tavıra dair Türkiye'siz bir şey yapmak istemiyor. Bu yüzden bu görüşmelere Türkiye'yi de dahil etmek istiyor. Hakan Fidan da buradaydı zaten. Ama Türkiye'de dün de bahsettiğimiz gibi konuya biraz daha temkinli yaklaşarak liderler seviyesinde olmaktansa ya ben aynı zamanda Rusya ile de görüşebiliyorum. Ben yarın öbür gün yapılabilecek barış görüşmelerinde iki taraf adına da bulunabilmek adına, yani bu barış meselesi kimden gelirse gelsin bir söz söyleyebilmek adına Avrupa'daki toplantılara Cumhurbaşkanı ya da daha yüksek bir seviyede değil de Dışişleri Bakanı seviyesinde katıldı. Trump görünen o ki ne Avrupa'yı ne de Ukrayna'yı böyle bırakmayacak yakalamışken. Ama burada bence Trump adına da bazı sorunlar ortaya çıkmaya başlıyor. Çünkü bu savaşın ortadan kaldırılmasına dair bir şekilde barışla sonlanmasına dair Trump'ın tek planı Ukrayna üzerinde baskı kurarak Putin'e de bu masada şartları kabul ettirerek bir barışa sebep olmak varmış. Ama görünen o ki Trump adına ve ABD adına bir yandan da burada zaman geriye doğru işlemeye başlıyor. Çünkü siz Putin'e bunu verdikten sonra hani bu legalliği, bu hukuki zemini sağladıktan sonra artık zaman sizin için geriye işlemeye başlıyor. Çünkü Ukrayna'nın ve Avrupa'nın buna engel olduğu her gün Rusya'nın ilerlemeleri bir daha geri döndürülemez şekilde kazanılmış olacak. Siz burada nadir elementler gibi size Ukrayna Savaşı'nda harcadığınız parayı bu geri getirecek şeyleri, gelir getirici rant ya da ekonomik argümanları aynı şekilde Rusya'ya kaptırma ihtimaliniz de var demektir. Bu sonunda şuna da sebep olabilir. Ya hem daha savaş bitmeden Ukrayna'nın boğazına yapışıp bana paramı ver dediniz ama Ukrayna'nın buna yanaşmaması sonucunda ve dün itibariyle Bloomberg'in Beyaz Saray kaynaklarına dayandırarak verdiği habere göre ABD artık Ukrayna Savaşı'nda herhangi bir Ukrayna'ya yardımda bulunmayacak. Hani bu askeri de olabilir, finansal da olabilir, belki sağlık anlamında da olabilir. Hiçbir anlamda bu savaşa destek olmayacağını iddia ediyorlar. Eğer bu böyleyse bu işte şuna geliyor. Hem Ukrayna'yı ikna edemediniz, hem Rusya'yı legalleştirdiniz, hem Ukrayna'ya yaptığınız yardımları ortadan kaldırarak Ukrayna'nın dayanma gücünü daha zayıf bir hale getirdiniz. Bu artık uzlaşamadığınız her gün Rusya'yı Ukrayna üzerinde daha fazla etki oluşturma gücüne yol açacak. Hem de ABD'yi biraz daha savaşın dışına istediklerini alamadan itme anlamına gelecek. Bu yüzden de Trump AB'ye, Avrupa'ya daha fazla kızgın anladığım kadarıyla. Hani ya ben bu adamı buna zaten ikna edecektim. Sizin bu şımarık tavırlarınız yüzünden görüyorsunuz bu iş olmuyor. Sizin de tek başınıza bir haltı becereceğiniz yok. O zaman ne durduk yere suyu bulandırıyorsunuz diye iyice kızıyor ve sinirleniyor gibi görünüyor. Ama hani Trump bu işi burada bırakacak gibi görünüyor. Ne buradan ön alan Rusya elinden geldiğince fırsatları değerlendirmeye çalışacak, buna engel olamazsınız. Hem de Avrupa'nın bir yanda Rusya'ya karşı kendini yalnız hissetmesi, bir yanda ABD'ye karşı bir pozisyon üretmek zorunda kalması, bir yanda Avrupa'da herhangi bir siyasi ya da askeri güç olmamış olması süreci herkes adına içinden çıkılmaz bir hale getiriyor. Bu şekilde devam ederse Avrupa bunun mağlubu olmak zorunda gibi görünüyor ve bu mağlubiyet tek başına sadece Avrupa'ya değil, aynı zamanda Amerika'ya da mağlubiyet getirme ihtimali var. Görünen o ki Putin'in bu süreçten Rusya ve Putin karlı çıkacak ve çıkmaya devam edecek gibi görünüyor. ABD ve Putin'in bu işten zararla çıkması tabii ki de başta Suriye ve bence Türkiye dahil eninde sonunda birçok konuyu etkileyecek. Çünkü ben dün de bahsettiğim gibi benim kendi tahminimce Orta Doğu, Suriye özelinde ve Türkiye'nin Abdullah Öcalan'la birlikte yürüttüğü Kürt meselesine dair bu çözüm hareketi de birbirinden bağımsız şeyler değil.
Türkiye'de de işler bir hayli hızlanmaya ve son birkaç gün içerisinde konunun neredeyse bütün taraflarından biz açıklama duymaya başladık. Bu açıklama meselesinde hatta iş çok başka yerlere gitti. Yani hani Devlet Bahçeli'nin Selahattin Demirtaş'ı, Tuncay Bakırhan'ı neredeyse böyle eline telefonu alıp hani ya kimi arasam deyip bir Kürt siyasetçisini arayıp içindeki sevgiyi birlikte başardıkları ya da başarmaya başladıkları bu sürece dair olumlu pozitif şeyler söylüyor. Aynısı Selahattin Demirtaş'tan ve diğer Kürt siyasetçilerden geliyor. Hatta öğrendik ki hafta sonu Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş sanırım bir sağlık sorunundan kaynaklı ameliyat geçirmiş. Tabii ki de kendisine geçmiş olsun. Bunun içinde Selahattin Demirtaş Adalet Bakanlığı'ndan özel bir talepte bulununca hem Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan hemen bu konuda yardımcı olabilmesi için bütün kapıları açmış. Daha sonrasında geçmiş olsun dileklerini iletmek için Devlet Bahçeli de Selahattin Demirtaş'ı aramış ve aralarında bir görüşme olmuş. Biz son günlerde Selahattin Demirtaş'ın da sürece dair çok pozitif açıklamalarını görüyoruz. Hem gerek gazetelere verdiği hem Sırrı Süreyya Önder gibi ya da Hikmet Çetin, eski CHP Genel Başkanı Hikmet Çetin'in gerçekleştirdiği ziyarette söyledikleri itibariyle baktığımızda daha öncesinden zaten Selahattin Demirtaş da bu sürecin içindeymiş ve söyleyeceği sözler varmış ve ondan bu sürecin Haziran ayına kadar sonuçlanacağına dair bir öngörü alıyoruz. Bu öngörüyü tabii ki de kafasına göre söylemiyordur. Bildiği bir şeyler vardır. Ve bu bildiklerine göre de kendi aralarında süreci ilerletmeye çalışıyorlar. Çünkü Abdullah Öcalan'ın PKK'nın kendini feshetmesi çağrısı yaptığı zaman şunu söyledik. Sırada ne var? Tamam, PKK kendini feshetsin ki PKK da zaten kendileri açısından bir ateşkes açıklaması yaptı. Bu aslında sürecinde işlediğini gösteren bir hamleydi. Hemen sonrasında biz 2 gün önce Tuncay Bakırhan'ın ağzından şöyle bir söz duyduk. Biz Cumhurbaşkanlığına yaklaşık 30 civarında sağlık sorunları olan ya da yaşı itibariyle yaşı ilerlemiş olan tutukluların serbest bırakılması adına bir liste sunduk dedi. Bu listede de 30 civarında anladığımız kadarıyla muhtemelen çok büyük çoğunluğu PKK'dan hükümlü siyasi tutuklu var. Burada devletin de ciddiyetini görmek adına bir iyi niyet beklentisi içinde olduklarını söylediler. Bu da şu anlama geliyor. Süreç iki taraf adına da yürüyor. Bu muhtemelen küçük güven hamleleriyle bir şeyler yapılmaya çalışacak ki dün de zaten Recep Tayyip Erdoğan bir iftar esnasında şehit ailelerine de burada gerçekten sizi kıracak, üzecek ya da incitecek herhangi bir şey yok diye ön almaya çalıştı. Muhtemelen Tuncay Bakırhan'dan duyduğumuz bu yaşlı ve hasta Kürt siyasi tutukların salınması ile ilgili bir hamle gelecek. Daha sonrasında yine karşı taraftan biz pkk ya da Kürt siyasi hareketi tarafından belli hamleler göreceğiz ve bu süre içerisinde yine birileri çok yüksek perdeden sanki ya işte bu süreç bizi kapsamıyor, işte biz bu işin burasında yokuz ya da bu iş böyle olmaz gibi açıklamalar yapmaya devam edecek. Ama bu kesinlikle bence sürecin aksadığı anlamına gelmiyor. Çünkü iki taraf da bu sürecin geçmişinden bir ders almışlar gibi görünüyor. Burada ders almıştan kastım Türkiye'nin demokratikleşmesi ya da herkesin selayet açısından bir şeyler yapmış olmak değil. İki tarafın da varmak istediği sonuç itibariyle daha önceki yerlerden ders alarak bugün sanki işin çok ciddi bir kısmını çözmüşler. İşi artık bitirme noktasına getirmişler. Yeni yeni açıklamalar yapılıyor. Bu yüzden de hani bu süreçlerin böyle çok kolay bozulacağını düşünmüyorum. Sanki çok ince bir iple birbirine bağlıymış gibi bir durum yok. Herkes daha öncesinden konuşmuş, anlaşmış ve bugün gelinen nokta itibariyle de sürecin işlemesi için herkes elinden gelen çabayı göstermeye çalışıyor gibi görünüyor. Hatta dün sanırım Oktay Kaynarca ve Yılmaz Erdoğan gibi belli ekran yüzü karakterleri Devlet Bahçeli'yi arayarak kendisine terörsüz bir Türkiye süreci yaratılmasındaki çabalarından dolayı teşekkür etmişler. Ben gördüm insanlar kızıyorlar, birazcık konuya dair yükseliyorlar. Yılmaz Erdoğan'ın böyle bir şey yapmış olması ya da hani sen kimsin de böyle bir tavır alıyorsun tepkisi gösteriyorlar. Ama benim anladığım kadarıyla Yılmaz Erdoğan ya da Oktay Kaynarca gibi dediğiniz insanlar sizin bizim kuşaklarımız itibariyle ekranda yer almış, bir vakitler popüler bir ilgi edinmiş insanlar ve çok kısıtlı bir kitle üzerinde belki bir etkileri var ya da yok diyebileceğiniz insanlar. Yani ve kaldı ki bu insanlar çok belli ki sürecin siyaset tarafından geliştirilen sürece destek verilmesi istediği için bir şekilde bir açıklama yapmış insanlar. Yani hani ben yoksa Yılmaz Erdoğan'ın bu yaşı itibariyle bu zamana kadar hiç dahil olmadığı siyaset kısmına çok fazla dahil olmak istediğini sanmıyorum. Muhtemelen birileri tarafından ya hadi bakalım siz de tavrınızı gösterin de süreç bir kamuoyu yaratılsın beklentisine verilmiş bir karşılık. Bu yüzden hani ne onun verdiği, yaptığı hamlenin çok bir önemi var ne de bunun konuşulmasının çok bir karşılığı olduğunu ben düşünmüyorum.
Burada Yılmaz Erdoğan ya da çok popüler ekran karakterlerinden ziyade Suriye özelinde, YPG özelinde bu meselenin nasıl çözüleceğine ve yani oradan gelen tepkilerin ya da Suriye zemininde olan şeylerin önemi daha fazla. Çünkü burada Türkiye içerisinde zaten PKK'nın bir hamle ya da hareket durumu yoktu. Türkiye'deki sorun tamamen Türkiye'deki Kürt siyasilerle birlikte Kürt siyasiler üzerinden çözülebilecek bir sorun. Ama Suriye'deki mesele sahadaki reel şiddet ve silah ortamından kaynaklı biraz daha farklı bir durum gibi görünüyor. Bu farklı durum da Türkiye ve İsrail'in çok belli ki yine bu Trump ve gelişen dünya düzeninden kaynaklı bildikleriyle ortaya kendi adlarına fayda sağlayacak şekilde bir fiili ya da hukuki durum yaratmaya çalışmaları. Bu olurken de YPG'den Türkiye'deki sürecin kendilerini kapsamadığına yönelik açıklamalar olsa da aslında bir yandan da çok belli ki yine alttan Türkiye ve Türkiye'deki Kürt siyasetçiler de bu sürece dahil ve sürecin çözülmesi için çaba sarf ediyorlar. Çünkü YPG'nin şu anki bulunduğu durum itibariyle zaten hani ABD'nin Ukrayna Savaşı'ndaki yarattığı atmosferden kaynaklı Suriye zemininde bir yalnız kalma durumu var. Çünkü ABD Suriye'deki meseleyi birazcık İsrail, Türkiye ve Suudi Arabistan'a kendi aralarında çözmesi minvalindeki telkinlerle yol alıyor gibi görünüyor. Bu böyle olunca Türkiye Suriye sahasında zaten fiili olarak güçlü bir ülkeyken, hani istihbarat ve askeri anlamda güçlü bir ülkeyken bir de bugüne kadar kendini var etmiş olan YPG'nin koruyucusu konumundaki ABD'nin dünya siyasetinde ya ben karışmıyorum deyip çekilmesi ve bir diğer en büyük destekçisi gibi görünen Fransa'nın Avrupa'nın içinde bulunduğu durumdan kaynaklı Türkiye'ye ihtiyaç duymasıyla birlikte daha zeminsiz kalıyor. Bu da zaten hem Suriye'de iktidara gelmiş HTŞ'nin hem kuzey sınırlarının tamamını kapsayan Türkiye'nin hem Suriye içerisindeki uluslararası güçlerin daha geri çekilmesinden kaynaklı kendini savunabileceği bir zemin kalmıyor. Bu yüzden de bu süreç Türkiye'deki Kürt hareketi ya da siyasetinden ya da PKK'dan daha çok YPG'yi kapsıyor gibi görünüyor. Çünkü Türkiye burada bir an önce Suriye üzerinde de güçlenip Bir oldu bittiyle Suriye'yi parçalamaya çalışan İsrail'e karşı bir ön almaya çalışıyor gibi görünüyor. Çünkü Şam'ın batısı ve güneyini kapsayan bölgelerde İsrail ordusu HTŞ'nin yani Yeni Suriye yönetiminin çok da hareket etmesine olanak tanımıyor, tanımak istemiyor. Askeri operasyonlarla Şam'ın kuzeyine ve batısına doğru Suriye'deki Dürzilerin yaşadığı bölgelerde de facto bir devlet yaratarak Suriye devletini tampon bir devletle kendisi Suriye devletini tampon bir devletle bölmek istiyor. Bunun için de en başta Suvaydiye dediğimiz ya da Suveydiye diye bildiğimiz Şam'ın güneyinde bulunan Dürzi şehrindeki Dürzileri sonuna kadar koruyacağını, hatta herhangi bir hamle yapılması durumunda Suriye'ye bunun için müsaade etmeyeceğini söylüyor ve bununla ilgili hamlelerini de yapıyor. Bu zaten bir cesaret veriyor haliyle Dürzilere. Yarın öbür gün itibariyle de Suriye devletinin sadece fiili olarak değil hukuki olarak da bölünmesine yol açacak bir süreci desteklemeye çalışıyor. Eğer ki Suriye, İsrail-Lübnan haritasını göz önüne getirirseniz, ben daha önceki Lübnan'daki bulunuşumdan hatırladığım itibariyle zaten Beyrut'tan çıktıktan sonra Suriye sınırına yani Şam'ın batısına doğru yolculuk yapmaya başladığınız bölgelerde, dağlık bölgelerde çok yoğun bir Dürzi nüfusu var. Dürzi köyleri, Dürzi kasabaları görüyorsunuz. Zaten bunun hemen bir 10-15 kilometre sonrasında bugün İsrail askerlerinin işgal ettiği Şam Lübnan sınırı arasındaki bölgeye geliyorsunuz. Bu da şu demek: bu bölgeyi İsrail devletinin kontrol etmesi durumunda İsrail, Suriye ve Lübnan arasında tampon bir Dürzi devleti oluşmuş oluyor. Bu devlet de İsrail'i yeterince karasal ve fiziki bir sınır anlamında yeterince korumaya etkin gibi görünüyor. Hal böyle olunca bir an önce Türkiye'de tabii ki de Türkiye üzerinden ne kadar Türkiye üzerinden görülse de Suriye meselesi üzerinden bu Kürt konusunu ve YPG konusunu çözerek bir şekilde kendisine fayda sağlayacak, kendisini daha güçlü kılacak bir pozisyona getirmek istiyor. Bence bizim bugünkü Kürt sorununa ve çözüm sorununa dair yaşadığımız mesele de bu. Ben bu tarz süreçleri takip eden ya da benim gibi olsun olmasın bu ülkenin yaşayan her vatandaşının hissettiği bazı durumlar var. Kimi insanlar gerçekten o çok güzel bu süreç çözülüyor diye bir Sevinç içerisinde. Bu kesimde özellikle iktidarı destekleyen kaynaklar ve Kürt siyasi hareketi. Biz de kendimizi bu süreçinde bu ülkede yaşayan total bir vatandaş grubu düşünürsek böyle sanki hani sağımızda solumuzda bunca zaman birbirine küfür eden, kavga eden, birbirinin kafasını gözünü yaran ve bizim bir şekilde arada durup ya durun hani bu süreç bu iş böyle olmaz dediğimizde bizi de dövmeye kalkan insanlar şu an birbirlerine sarılarak, öpüşerek, birbirlerini telefonlarla arayarak böyle sevinç gösterilerinde bulunuyorlar. Biz ne olduğunu anlamıyoruz. Ya aklımız yetmiyor ya hani bize gerek duymadıkları için anlatma ya da ne olduğunu söyleme gereği duymadıkları için birileri böyle çok güzel evde bir bayram havası var ama evin içindeki bir ya da iki kardeşin bu durumdan haberi yok, bu olaydan haberi yok. Evden gelin mi çıkıyor, eve gelin mi geliyor? Yoksa biz bir kuzenimiz evleniyor da buna mı gidiyoruz bilmiyoruz ama evde bir bayram havası var. Biz sadece bu bayram havasına çok dahil değilmişiz gibi görünüyor. Dahil olabilmeyi ve bunu hissetmeyi çok isterdim ve umarım bu meseleden, bu konudan bugün çok keyifli bir şekilde pozitif tavırlar sergileyen bu taraflar bizim gibi bu süreç içerisinde eksik kalan insanların, tarafların ya da grupların ne hissettiğini de anlamaya çalışırlar. Eğer ortada bir şenlik olacaksa bu şenliği hep beraber yaşayabilirim. Yoksa hem bunun gerçekten tadıyla yaşanamayacağını hem de varacağı sonuç itibariyle bunun çok şenlikli bir şey olmayacağını düşünüyorum. Herkese de teşekkür ediyorum. Lütfen beğenmeyi ve yorumda bulunmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.